Kuruluş Osman'ın yedinci sezonu merakla beklenilmekte. Yeni sezonda bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Yüksek ihtimalle yedinci sezon Ekim ayının ilk haftasında seyirci karşısına çıkacaktır. Yeni sezonda kadroya yeni beylikler dahil olacaklardır. Osman Bey yeni sezonda genel olarak Moğollarla savaşacaktır. Sofya karakteri de Müslüman olduğundan dolayı yeni sezonda kadroya yeni Bizans tekfuru ile Bizans komutanı karakterleri de dahil olacaklardır. Ayrıca Osman Bey Moğolların başında bulunan Emir Çoban karakteriyle savaşacağını düşünmekteyiz. Önceki sezondan tanıdığımız Yakup Bey ve oğlu Mehmet Bey de yeni sezonda kadroya dahil olabilirler. Ayrıca Konur Bey karakterinin de tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olacağını düşünüyoruz. Çoğu kişi Orhan Bey ve Nilüfer Hatun'un da tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olmalarını istiyor. Orhan Bey karakterine hayat veren Emre Bey verdiği bir röportajda ne kendisinin ne de Nilüfer Hatun karakterine hayat veren Ecem Baysal'ın tekrardan kadroya dahil olmayacaklarını belirtmişti. Orhan Bey ve Nilüfer Hatun'un yeni sezonda kadroya dahil olmaları halinde her iki karaktere de farklı iki oyuncu hayat vereceklerdir. Sizce hem Orhan Bey karakterine hem de Nilüfer Hatun karakterine hangi oyuncuların hayat vermesi gerekmektedir? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yeni sezonunda Osman Bey Bursa'ya karşı önemli saldırılarda da bulunacaktır. Zaten dizi tamamen bittikten sonra devamı niteliğinde Orhan Bey hakkında yeni bir dizi başlayacaktır. Orada Orhan Bey'in Bursa'yı fethetmeyi başaracağını düşünüyoruz. Bir sonraki analiz videomuzda hem Bursa fethi hakkında hem de yeni sezon hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.